Merhaba Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olanlar. Eylül 2024 etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. 1 Eylül tarihinde görmüş olduğunuz Uranüs 9. evinizde Boğa burcunda retro hareketine başlayacak. 27 dereceden 23 dereceye kadar gerileyecek, sonra tekrar ileri hareketine başlayacak 30 Ocak 2025 tarihinden itibaren. Uranüs biliyorsunuz jenerasyon gezegenidir. Dolayısıyla etkilerini her zaman hissedeceğiniz manasına gelmez. Daha çok burada gezegenleriniz varsa ya da karşı devre ya da kare açı oluşturacak, tetikleniyorsa o zaman bahsedeceğim etkilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Uranüs biliyorsunuz hayatımızda başlatmış olduğumuz yeniliklere dair konu başlıklarını temsil eder. Bunun dışında teknolojik cihazlar, dijital ortamlarla alakalıdır. Ya da ifşaları temsil eder. Bunlara dair, yani bu üç başlık üzerinden burada retro hareketin boyunca bir takım tekrar eden durumlar, yani tekrar üzerinden geçmeniz gereken durumlar ya da tekrar tekrar ilgilenmeniz gereken durumlarla sizi karşı karşıya bırakabilir. Ya da geçmişte kaçırdığınız bir fırsat varsa bu yenilikleri yaratmak adına bir fırsatı da önünüze çıkartabilir. Bunu da eklemiş olalım. Şimdi 9. ev konuları da bir kere bizim inançlarımızla alakalıdır. Buna dair yapmış olduğumuz ziyaret ve ibadetlerimizle alakalıdır. Yeni bir ziyaret düşünüyorsanız, örneğin geçmişte bu fırsatı kaçırdıysanız bunu tekrar değerlendirebilirsiniz manasına gelebilir. Bunun dışında bütün almış olduğumuz eğitimlerimizle alakalıdır. Bunlara dair sınavlar, işte diplomalar, sertifikalar vesaire bu süreçleri gösterir. Yeni bir eğitime başlattıysanız burada hani yarım bıraktığınız bir durum varsa tekrar bunu gerçekleştirmeniz gerekebilir. Ya da zaman zaman teknolojik cihazlarla ya da dijital platformlarla alakalı sorunları getirebilir. Başka burası mahkeme süreçlerimizle alakalıdır. Geçmişte yarım kalan bir hak arayışınız varsa bunu tekrar gündeme getirebilirsiniz. Başka söyleyebileceğimiz burası uzaklarla alakalıdır. Uzak şehirlerde yaşayan yakınlarınız, uzak şehirlerle yürüttüğünüz işler ya da yurt dışı bağlantılı işler, dış ticaret vesaire bu tarz gelişmeleri gösterir. Bunlara dair dediğim gibi özellikle teknoloji, dijital platformlar, bunlarla alakalı problemler ya da başlatmış olduğunuz yeni bir durum varsa bununla alakalı tekrar üzerinden geçmeniz gereken sorunlar ya da geçmişte kaçırdığınız bir fırsat varsa bunu tekrar değerlendirebileceğiniz bir fırsatı da şansı da getirebilir aynı zamanda. Başka burası sosyal medya, basın yayınla ilgili konulardır. Özellikle burada dijital platformları çok kullanıyoruz ya da dijital cihazlar vesaire, teknolojik cihazlar daha doğrusu, bunlarla alakalı problemler tetiklenebilir. Buna dikkat etmek gerekir. Başka ikinci evlilik, üçüncü çocuk ve eşin akrabalarıyla alakalıdır. Bunlarla ilgili çok fazla ifşa getirebilir. Yani bütün bu hani az önce bahsetmiş olduğum konu başlıklarına dair ifşalar da yaşayabilirsiniz ama daha çok bunlarla alakalı bilinmeyenlerin ortaya çıkması, bunlara şaşırmanız, şok edici gelişmeler yaşanması özellikle geçmişe dair söz konusu olabilir. Bunu da eklemiş olalım. Evet, geçelim bir diğer jenerasyon gezegenine. Görmüş olduğunuz Plüton'da aynı tarihte 1 Eylül tarihinde 5. evinizde Oğlak Burcu'nda retro hareketine başlayacak. 19 Kasım 2024 tarihinde buradaki retro hareketi, transiti bitecek, kalıcı olarak Kova burcuna geçiş yapacak. Yani son kez burada bir kontrollerini yapacak diyebiliriz. 5. ev konuları üzerinden siz kendinizi güçlü bir şekilde ifade edebildiniz mi? Buradaki gücünüzü herkese gösterebildiniz mi? Diye sizi yoklayacak son kez Plüton diyebiliriz. Ve 5. ev konuları üzerinden de bir takım değişimler, dönüşümler, bazı planların tekrar revize edilmesi manasına gelebilir. Ve 5. ev, Plüton cinsellikle ilgili, doğumla ilgili konuları da temsil ettiği için bunlarla alakalı bazı tekrarlara da sebep olabilir. Ya da geçmişte yaşadığınız tekrar eden problemleri tekrar gün yüzüne çıkartabilir diyebiliriz ve bunlar da bir takım krizlere sebep olabilir. Dikkat etmek gerekir. Burada zaten analitik derecede olacağı için hem de retro hareketi vesaire zaten dikkatli olmamız gerektiği konusunda bizleri uyarıyor diyebiliriz. Şimdi aşk hayatınıza dair ipleri elinize aldınız mı? Ya da çocukların hayatına dair ya da kendi yeteneklerinizi sergilediğiniz bir iş yapıyorsanız bunlara dair, hobileriniz dahil, başka ya da dijital platformlarda riskli yatırım alanları ya da kumar ya da başka spekülatif konulara dair paralar kazanıyorsanız, böyle bir mesleğiniz varsa burada yeterince kontrolü sağladınız mı? Kendinizi güçlü bir şekilde ortaya koyabildiniz mi? Ya da burada karşılaştığınız düşmanlarınızı yenebildiniz mi? Onlara gücünüzü gösterebildiniz mi? Diye sizi yoklayacak. Ve olumsuz manada Plüton cinsel çekimde temsil ettiği için özellikle aşk hayatınıza dair cinsellikle alakalı bazı krizlere de sebep olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ya da hamilelik sürecindeyseniz zaman zaman sizi zorlayabilir bu süreçte. Mutlaka gerekli kontrollerinizi yaptırmanızı tavsiye ederim. Çocuklar kriz yaratabilir. İletişiminize dikkat etmenizi tavsiye ederim. Başka söyleyebileceğimiz bu, dediğim gibi bütün bu konu başlıkları üzerinden bazı değişikliklere de sebep olabilir. Özellikle örnek verecek olursak işte çocukların eğitimle alakalı süreçlerinde bazı değişiklikler, okulunun değişmesi, gittiği dershane varsa bunların değişmesi vesaire söz konusu olabilir. Ya da işte sanatsal içerikli bir meslek yapıyorsanız, özellikle burası sahnelediklerimizle alakalıdır. Bunlara dair değişiklikleri de gösterebilir. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım.
Şimdi geçelim asıl bu görselde anlatmak istediklerime. 3 Eylül tarihinde ise görmüş olduğunuz 11 derecede Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar ise yeni başlangıçları gösterir biliyorsunuz. Burada sizin güneş burcunuzda ya da yükseleninizde olduğu için sizi siz yapan her türlü konu başlığı üzerinden bir yenilik yapabileceğinizi söyleyebiliriz. Biraz burada karşıt evde Satürn'ün olması, işte Neptün'de karşıt açıda ve tek kare açı kalıpları da devrede, biraz zorlu etkiler altında, biraz böyle baskı ya da zorunluluktan doğan bir yenilik gibi görünüyor diyebiliriz. Ama her ne olursa olsun bir yeni sayfa açıyorsunuz hayatınızda. İş hayatına dair olabilir, özellikle işle alakalı yeni bir işe başlayabilirsiniz, kendi işinizi kurabilirsiniz, terfi alabilirsiniz, şubeniz değişebilir, farklı bir görev alabilirsiniz, farklı bir sektöre yönelebilirsiniz. Bununla alakalı değişiklikler olabilir. Ya da ilişkiye dair yeni bir gündemi tetikleyebilir. İlişkinizde yeni bir döngüyü başlatabilir. Söz, nişan, evlilik kararı gibi konular gündeme gelebilir. Başka anne olabilirsiniz, baba olabilirsiniz. Bunu da söyleyebiliriz. Ya da dış görünüşünüzü değiştirebilirsiniz. Yeni bir imajla insanların karşısına çıkabilirsiniz. Zayıflamaya da karar verebilirsiniz. Ben artık bedenimi işte daha ince görmek istiyorum kendimi şeklinde ya da spora başlayabilirsiniz. Bunu gösterebilir. Ya da bir sağlık problemi yaşıyorsanız bununla alakalı yeni bir tedavi yöntemi, yeni bir işte tanı olabilir. Bunlarla alakalı yeni başlayan bir süreci de gösterebilir. Gibi gibi, yani dediğim gibi iş hayatı, işte ilişkileriniz, dış görünüşünüz, sağlığınız, her şey olabilir. Taşınma gibi bir gündemi de getirebilir. Farklı bir yerde farklı bir hayata başlayabilirsiniz. Bunu da gösterebilir aynı zamanda. Sizin hayatınızda çok önemli yeni bir başlangıcı, yeni bir sayfayı gösterecek buradaki bu yeni ay diyebiliriz. Evet, geçelim şimdi diğer etkilere. Sizin için önemli bir ay. 4 Eylül tarihinde ise görmüş olduğunuz Mars 11. evinizde Yengeç Burcu'nda transitine başlayacak. Hemen onun etkilerine değinelim. Mars 11. evdeyken grup etkinlikleri ve işbirlikçi çabalar sizi hedeflerinize taşıyan kapıları aralayabilir. Hayallerinizi ve hedeflerinizi gerçekleştirme dürtüsünü hissedebilirsiniz. Bir projeye başlamak, yeni oluşumlara katılmak, hayalleriniz için çevre değiştirmek gibi etkiler yaratabilir. Bu dönemde ideallerinize ulaşmanın en iyi yolu ekip olarak çalışmak ya da en azından bir ağ oluşturmak olabilir. Ya da kalabalık gruplarla yürütülen bir hayaliniz varsa bu dönem başlatmak için bir fırsat olabilir. Halihazırda böyle bir oluşumun ya da mesleğin içindeyseniz bu dönemde takipçi ya da ekip üyesi değil, liderlik konumuna getirilebilirsiniz.
Bunu yaparken egosantrik davranışlar yerine ortak akıllı hareket etmek yerinde olacaktır. İnsani dürtünüz harekete geçirilebilir. Kolektif için çalışabilir, ihtiyacı olanlara katkı sağlayabilirsiniz. Bol bol sosyalleşeceğiniz ve yeni arkadaş gruplarına dahil olacağınız bir süreci de gösterir. Takipçileriniz ve hayranlarınız artabilir. Sosyal çevrenizde, arkadaşlarınızla zaman zaman çatışmaları da tetikleyebilir. Sizi seven ve destekleyen, aynı değerlerde buluştuğunuz insanlarla aranızın bozulmaması için özenli davranmakta fayda var. Bunu da hatırlatmış olalım. 9 Eylül tarihinde ise görmüş olduğunuz Merkür Başak Burcu'nda transitine başlayacak. Çok daha sizin için aktif bir süreci tetikleyecek diyebilirim. Merkür birinci evdeyken kişinin arkasından konuşulanlarla ilgili ona dedikodular taşınır. Her türlü iletişim trafiğini artırır. Yeni haberler almak, kişinin yeni kararlar alması, almış olunan kararların insanlara duyurulması manasına gelir. İş hayatını ilgilendiren önemli bir teklif, görüşme ya da toplantı, resmi başvuruda bulunmak, yeni bir ilişki talebi, yeni bir ilişki talebi almak, bir flörte başlamak, söz, nişan, nikah gibi bir merasim, anne ya da baba olma haberi, bir eğitime başlamak, diploma veya sertifika almak, bir alım satım sürecinin tamamlanması, bir anlaşmaya imza atmak, yeni bir belge almak gibi durumlar yaşatabilir transit boyunca. Zaten hani Güneş de ayın 22'sine kadar sizin burcunuzda olacak. Merkür'ün de sizin burcunuza hareket etmesiyle beraber oldukça hareketli ve daha böyle net sonuçlar elde edebileceğiniz ya da başlangıçlar yapabileceğiniz bir döngüyü işaret edebilir sizler için diyoruz ve en iyi şekilde kullanırsınız umarım. Geçelim 18 Eylül tutulmasına. 18 Eylül tarihinde bir ay tutulması gerçekleşecek. Görmüş olduğunuz gibi 7. evinizde ve 25 derecede Balık burcunda. Tekrar edelim, ayın 18'inde 25 derecede Balık burcunda 7. evinizde bir ay tutulması gerçekleşecek. Ay tutulmaları biliyorsunuz çok güçlü enerjileri ortaya çıkartır. Etkilerini hatta öncesinden hissetmeye başlarız ve daha sonrasında 6 aya kadar da bu tutulmaların etkilerini yaşayabiliriz, gözlemleyebiliriz. 7. evinizde gerçekleşecek. Tutulmalar, yani ay tutulmaları önemli finalleri gösterir hayatımızda, bitişleri gösterir. Yolunda gitmeyen ilişkilerimiz, durumlarımız varsa, neyin içerisinde bulunuyorsak ilerlemeyen, bunlarla alakalı noktalanma süreçlerimizi gösterir. Bazı kişi ya da durumları komple hayatımızdan çıkartabiliriz. Ya da bazı durumların gün yüzüne çıkması, olgunlaşıp kendini göstermesi manasına gelebilir. Bunu da gösterebilir.
Ya da bir sürecin artık tamamlanması, nihayete ermesi anlamına da gelebilir aynı zamanda. Şimdi 7. evinizde gerçekleşecek. Burada bir kere bir ilişkiye dair bir evlilik, söz, nişan vesaire durumunuz varsa, bu önceden başlatmışsanız bunun artık tamamlanması, bitirilmesi, finalize edilmesi manasına gelebilir. Bunu en başta söyleyelim. Ya da eşin hayatında bir döngünün artık son bulması, kapatılması manasına gelebilir. Olumlu anlamda bunları söyleyebiliriz. Olumsuz anlamda ise yolunda gitmeyen ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar, bunlarla alakalı büyük finalleri getirir. Özellikle burada Neptün'ün de devrede olması bu alanlarla alakalı çok fazla maskelerin düşmesi, bu kişilerin maskelerinin düşmesi, bunlarla yüzleşmeniz, sırların ortaya çıkması manasına gelecektir. Yani burada bir hayal kırıklığı da gelebilir aynı zamanda. Bunun sonucunda bir bitirme kararı da alınabilir. Yani ilişkide bulunduğunuz kişi ya da evlilikle alakalı sorunlar yaşıyorsanız bunu noktalama kararı alabilirsiniz. Ya da bu kişinin sakladıkları varsa bunların ortaya çıkması, ortaya dökülmesi, bununla yüzleşmeniz ve böyle bir kararı almanız manasına da gelebilir aynı zamanda. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bunun dışında burası başka konu başlıklarını da elbette ifade ediyor. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Bir kere burası başlatmış olduğumuz mahkemelerle alakalıdır. Daha önce böyle hani başlatsam mı başlatmasam mı vesaire gibi düşünüyorsanız bunu artık başlatma kararına gidebilirsiniz. Hani bu öncesinde sürünceme de kaldıysa bununla alakalı noktayı koyabilirsiniz ya da bitirebilirsiniz. Yani sonlandırabilirsiniz bu süreci. Bunu da gösterebilir. Başka burası bizim hayatımızda bir protokol varsa, bir vekalet süreci varsa ya da bir mütabakatla alakalı, anlaşma sözleşmeyle alakalı ya da ticaretle alakalı, ortaklıklarla alakalı, hatta bir döngü içerisindeysek bununla alakalı bir finali getirebilir ya da bir döngünün kapatılması farklı bir döngüye geçilmesi manasına gelir. İkinci çocuk haberini getirebilir. Hamileyseniz bunun ortaya çıkması manasına gelebilir ya da ikinci çocuğun hayatında bir döngünün kapatılması anlamına gelebilir. Aynı zamanda burası bizim almış olduğumuz danışmanlıklar, bize verilen, bizim ya da başkalarına vermiş olduğumuz danışmanlıklarla alakalıdır. Psikolojik danışmanlık, astrolojik danışmanlık, işte hukuk danışmanlığı, evlilik danışmanlığı vesaire, böyle bir mesleğiniz varsa ya da bunlardan yardım alıyorsanız bunun artık bitirilmesi, o döngünün kapatılması manasına gelebilir. Başka burası aynı evi paylaştığımız kişilerle alakalıdır ya da ev arkadaşı, oda arkadaşı konumunda bulunan kişilerle alakalıdır. Bunlarla alakalı bir döngüyü kapatabiliriz. Ve en önemlisi burası bizim karşıdan kendimize bakıp görme deneyimlerimizle alakalıdır. Biraz böyle özellikle ilişkilere dair ya da bütünüyle sizin kendinize bakıp bazı değerlendirmelerinizin olacağını gösterir.
Bazı kişi ya da durumları dediğim gibi hayatınızdan komple çıkarma kararı alabilirsiniz. Yani bu zamana kadar ben ne yaptım, ne ettim, sosyal ilişkilerim nasıl gelişti, kimleri hayatımdan çıkarmalıyım, neleri ben nokta koymalıyım, hangi konularda yanlış yaptım, hangisi doğruydu, attığım adımlarım vesaire. Bu şekilde kendinizi de biraz tartabilirsiniz. Teraziye kendinizi de koyup bu şekilde bir değerlendirme de yapabilirsiniz. Aynı zamanda bunu da gösterebilir diyebiliriz. Evet, şimdi geçelim. Bir de unutmadan burası açık düşmanlıklarla da alakalıdır. Bunlar açık düşmanlık yapan varsa kişiler hayatınızda bir şekilde kendiliğinden ortaya kendiliğinden hayatınızdan çıkabilir ya da sizin bir hamlenizle onları hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Bu anlamada gelir. Bunu da unutmayalım. Sonrasında 23 Eylül tarihinde ise Venüs Akrep Burcu'na geçecek. Görmüş olduğunuz gibi 3. evinizde hareket etmeye başlayacak. Hemen bu transitin etkilerine geçelim. Venüs 3. evdeyken başkalarıyla derin sohbetler, arkadaşlarla buluşmalar ve kısa eğlenceli geziler getirebilir. Özellikle kardeşleriniz, komşularınız ve meslektaşlarınızla iyi ilişkiler kurabilir. Bir anlaşmazlık varsa sorunlar hakkında konuşarak bunları kolayca çözebilirsiniz. Diplomatik becerileriniz artar, hatta hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olabilir. Ancak samimiyetsizliği ve havadan sudan konuşarak zaman kaybetmemeye dikkat edin. Aynı anda iki kişiye ilgi duymanıza da sebep olabilir. Başkalarına aşk, hayranlık ve takdir mesajları gönderebilirsiniz. Kısa bir yolculukta internette bir kardeş, komşu da arkadaş aracılığıyla birisiyle tanışabilirsiniz. Bu kişi gazeteci, yazar, eğitimci, iletişim uzmanı, satış pazarlama uzmanı, bir topluluk organizatörü gibi alanlarda çalışabilir. Ayrıca sanatsal becerilerinizi ortaya koymak için ideal bir zamandır. Şarkı, şiir, roman gibi eserlere imza atabilirsiniz. Ders alarak ilgi alanlarınızın peşinde koşabilirsiniz. Dekorasyon, tiyatro, mutfak sanatları, güzellik, mali yönetim, müzik ya da sanatsal içerikli herhangi bir ders bu dönemde size cazip gelebilir. İletişim ve ulaşım araçlarınızı yenileyerek konfor yakalayabilirsiniz. Satış, pazarlama, gazeteci, yazar, eğitim ve iletişimle ilgili mesleğiniz varsa önemli başarılar elde edebilir veya çalışmalarınız ödüllendirilebilir. Bu dönemde çok önemli bu tarz meslekleriniz varsa. 26 Eylül tarihinde ise Merkür Terazi burcuna geçecek, görmüş olduğunuz gibi ikinci evinizde hareket etmeye başlayacak. Hemen bu transitten de bahsedelim. Merkür ikinci evdeyken yeni iş teklifi almak, yeni bir işe başlamak, ekstra gelir kapısı yaratmak, yeni bir iş kurmak, paranızı farklı bir biçimde değerlendirme kararı almak, gelir getirecek mal mülk almak, itibar yaratmak, özgüven tazelemek, onurlandırılmak ve değerli olduğunuzu hissetmek manasına gelebilir. Bunun dışında tabularınızı değiştirmekte zorlandığınız huylarınızı törpülemek adına danışmanlıklar almak, daha emniyetli bir yaşamın altyapısını oluşturmak için adımlar atmak, kendinize değer katmak için diploma ve sertifika almak, harcamalar yapmak ve birilerinin sizden borç istemesi manasına gelebilir.
Hemen sonrasına geçeceğiz. Fakat bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu ay özellikle burada Güney Ay düğümden birçok gezegen geçecek. Transit halinde burada Terazi burcunda Güney Ay düğümü var. Kuzey Ay düğümü de Koç burcunda. Dolayısıyla buradan geçen her gezegen Güney düğümüne de kavuşmuş olacak. 3 Eylül tarihinde Venüs ve Güney Ay düğümü kavuşumu, 28 Eylül tarihinde Güneş ve Güney Ay düğümü kavuşumu, 29 Eylül tarihinde Merkür ve Güney Ay düğümünün kavuşumu yaşanacak. Hepsi de 6 derecede. Bunların etkilerini ben çok detaylı bir şekilde daha öncesinde kanalımda aktarmıştım. Tek tek ben burçlarla alakalı video çekmiştim. Kuzey Ay düğümünün Koç burcuna geçmesi ve Güney düğümünün de dolayısıyla Terazi burcunda hareket etmesine dair. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa onu mutlaka izlemelerini tavsiye ederim. Ben burada tek tek değinmeyeceğim ama genel anlamda etkilerinden bahsedeceğim. Şimdi bakın burada özellikle bu gezegenlerin transit halinde Terazi burcundan geçmesi ve Güney düğümüne kavuşması özellikle burada yaşananlarla ilgili karmanızın çalışacağının habercisi. Ve geçmişle alakalı bir takım hesaplaşmalar, yüzleşmeler yaşayacağınızın, hatta ödeşmeler yaşayacağınızın habercisidir. Eğer iyi bir karma yarattıysanız güzel gelişmeleriniz olacaktır. Eğer kötü bir karmanız varsa sizin yarattığınız o kötü karmaya benzer deneyimlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Şimdi burada 30 Eylül tarihinde ise görmüş olduğunuz Güneş ve Merkür'ün 8 derecede tam kavuşumu gerçekleşecek. Türkiye saatiyle 1 Ekim'de ilk saatlerinde, hatta çift 0 09'da gerçekleşecek. Güneş Merkür kavuşumları özellikle dualar, meditasyon uygulamaları, enerji çalışmaları, manifestler, imgeleme uygulamaları için güzel zamanlardır. 3-4 saat öncesi ve sonrasını kullanabilirsiniz bu tarz çalışmalar yapıyorsanız. Burada Güney düğümde Güneş ve Merkür'ün kavuşumu özellikle geçmişte haksızlığa uğradığınız bir konu varsa bunun ortaya çıkması manasına gelebilir. Terazi burcu biliyorsunuz adaletle alakalıdır. Burada Terazi burcunda bu kavuşum yaşanacak. Güneş de hakikatlerle alakalıdır. Buradaki o özellikle geçmişte haksızlığa uğradığınız konular varsa bunların gün yüzüne çıkması, belgelerinin ortaya çıkması ya da konuşanların olması, konuşulması bunun manasına gelecek. Dolayısıyla özellikle ikinci ev konuları üzerinden bir hak arayışınız varsa ya da haksızlığa uğradıysanız bunun ortaya çıkması, aydınlatılması manasına gelebilir. Ya da geçmişte burada alamadığınız bir belge varsa ya da bir imza süreci ya da eğitim vesaire, bunun artık elinize geçmesi, o imzaların atılması gibi daha net süreçleri ortaya çıkartabilir. Ve elbette hani karma tezahür edebilir. Eğer geçmişte özellikle haksızlığa uğradıysanız bu bir şekilde sizi üzdüyse, özgüveninizi, itibarınızı sarstıysa, özellikle ikinci ev bunları da temsil ettiği için bu hakkın size teslim edilmesi, iade itibar manasına gelebilir. Eğer siz birilerine haksızlık ettiyseniz farkında olarak ya da olmayarak, bunu farkında değilseniz artık bunun bilincinde olmanız manasına gelebilir. Ya da eğer bilerek yaptıysanız buna benzer bir deneyim yaşamanıza da sebep olabilir ya da bunun ortaya çıkması manasına gelebilir aynı zamanda. Bunu da eklemiş olalım. Burada bize gökyüzünün verdiği mesaj çok önemli. İyi gözlem yapmanızı tavsiye ederim bu ay özellikle. Önemli olan burada varsa hatalarımız, bunları görmemiz, bir daha tekrar etmememiz. Ya da haksızlığa uğradıysanız örneğin geçmişte ilahi adaletin nasıl yerini bulduğunu gözlemleyeceksiniz. Bu da çok önemli. Hani sizin başkalarına bunları yapmamanız adına. Dolayısıyla en iyi şekilde burada gözlemleyip buradaki dersleri almak çok önemli. Yeni başlangıçlarınız da olacak. Görmüş olduğunuz Kuzey Ay Düğümü'nün bulunduğu Koç burcunun yönetici gezegeni Mars, Sirius'la kavuşum yapacak. Çok güçlü başlangıçlarınız olacak hayallerinizi gerçekleştirmeniz adına ve geçmişle alakalı hesaplaşmalar da olacak dediğim gibi. Burada geçmişe dair özellikle haksızlığa uğradıysanız bunun yerine getirilmesi, hakkınızın elinize geçmesi manasına gelir. Ya da bir geçmişte dair bir duanız, dileğiniz varsa bunun kabul olması manasına gelebilir. Özellikle bu 1 Ekim çok değerli. Kullanmanızı tavsiye ederim. Burada görmüş olduğunuz Davut'un yıldızı dediğimiz iki tane büyük üçgen açısı devrede olacak. Size de hani bu olmanızı tavsiye ederim. İki tane önemli hem su grubunda hem de toprak grubunda büyük üçgen açı oluşacak ve her ne yapmak istiyorsak daha kolay bir şekilde yapabileceğimizi gösterir bu. 1 Ekim tarihinde devrede olacak. Hem dediğim gibi bir taraftan güzel başlangıçlarınız olacak. Kadersel bir şekilde ilerleyecek. Burada Mars ve Sirius'un kavuşumu bir şeylerin böyle sihirli bir şekilde, büyülü bir şekilde hayatımıza gireceğinin göstergesi. Özellikle burası sizin geleceğe dair hayallerinizle alakalı olduğu için hayal ettiğiniz hedefinize bir adım daha yaklaştıracak bir başlangıç yapacağınızı gösterir. Ve burada da özellikle mesleki anlamda para konusunda ya da itibarınız, onurunuzla alakalı daha önce rencide edici bir durumla karşı karşıya kaldıysanız bunun ortadan kaldırılabileceği ya da haksızlık yaşadıysanız bununla ilgili bir duanız varsa bunun gerçek olabileceği manasına geliyor. O yüzden çok kıymetli. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Kendinize güvenin ama özellikle bu 1 Ekim tarihini kullanmaya çalışın. Enerji çalışmaları yapıyorsanız da yine aynı şekilde güzel etkiler alabilirsiniz. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Evet, genel olarak bu şekilde aktaracaklarım. Umarım her ne yaşarsanız yaşayın sizin hayrınıza çok güzel gelişmelerin hayatınıza dahil olduğu çok güzel bir ay olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.